Allah Allah Allah. Allah. Oo. Anam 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 Allah'ım. Arkadaşlar merhabalar. Tarlaya geldik yine bugün. Ee, hava çok sıcak. Su açacağım zeytinlere. Vallahi ortalık yanıyor. Zeytinler şöyle. Yine küçük bir gezinti yapalım şöyle. Hala uçtan uca şöyle küçük patlayanlar var bakın. Ama tabi bunlar dökecek de. Bak. Ağaçların iştahı yerinde. Tabi bu böyle bu zeytinler her, her ağaçta bu kadar güzel zeytin yok. Şöyle bu ağaçlara bakacak olursak seyrek yani. Şöyle bakarsak tek tük var. Bu da yılın getirdiği bir şey. Ağam şahım bir zeytin yok. Ağaçlar, sürgünler <laughs> gün geçtikçe valla şuna bak maşallah. Şunlara bak. Sürgünlerimizin gelecek yıl için şimdiden hazır. İşte bu tarladan güve var mı? Bir güveye bakalım, güve var mı diye. Varsa yine ilaç atarız. Yok. Aslında var da. Potasyum nitrat atacağım ben buraya. Potasyumla birlikte biraz içine zehir koyacağım. İşte şu tarafa bakayım. Şu ağaçların durumları nasıl? Ağaçlar çok e, filiz yaptı ya. Aşırı derecede filizler büyüyor. Mahsul olmadığı için e, şöyle var da çok yok ya böyle bakacak olursak. Zeytin bu sene zayıf bu bahçede. on beş dönüm bir bahçe burası. Burada zayıf. Ama toprak bereketi tabii ki de Allah verecek illaki yani toprak bereketi. Tek tük de olsa masrafımızı çıkaracağız, toplayacağız. Şimdi yukarıda bir bahçe var kırk dönüm. Oraya su açacağım. Oranın biraz yükü ağır. Ee, orayı desteklememiz lazım. Bu hava sıcaklıklarında ağacı durdurmamak lazım.
İşte. Vallahi yoruldum. Başka bir bahçeye su açmıştım. Köye yakın bir bahçeye. Dediğim gibi ağaçların ee, şu andan daha filizler şöyle belli. Güvelere bak, güveler <laughs> uçuyor. Güve var mı diye bakıyoruz da. Aa. Evet, hala var. Tek tük de olsa güveler var. Geçen işte ilaçlama yaparken bunları kal bıraktık. Bunları alacağım giderken. İşte asma vardı. Havalar bu aralar yanıyor burada. Bayağı bir sıcaklık var. Pompayı da bakalım elektrik var mı? Evet. Geldi. Çalışıyor mu bu ya? Kırık mı? Şu cihaz bozuldu bizim de. Hah, geldi. Niye ses yapıyor? Allah. Voltaj mı düşük acaba? Bu kadar su var. Tarlada bu kadar su var şu an. Ee, inşallah sular daha çekilmez. Bu sene beni idare eder bu. Geçen sene daha azdı. Bununla kırk, elli beş, hemen hemen yetmiş dönüm suluyor bu. Üçer beşer suluyoruz işte, bölüm bölüm bölüm. İdare etmeye çalışıyoruz. Kum kum gelmiyor. Şöyle bir su içeyim. Boru tamir yapmıştım ya geçen gün. Şimdi oraya bakacağım. İnşallah bir arıza yoktur. Sanki böyle conta sıkışarak girdi gibi. Arada kalmış gibi düşündüm ama gidip bir bakalım oraya. Evet. Şimdi geldik. Şu an buradan Suyun havası geliyor. Su geliyordu bakalım inşallah. İnşallah bir şey olmaz da suyu açarım ya. Burada çok uğraştım. Su şu an gidiyor mu acaba? Yok, hava geliyor hala. Hava var burada ya. Bu kaçıracak gibi. İnşallah su akmaz. Heh. Nasıl kaçırıyor bak bak bak. Ulan var ya, of ya. Niye kaçırıyorsun ya? Ne güzel o yaptık seni ya. Ne kaçırıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım başımıza iş. Olur. Evet arkadaşlar. Ee, şu an an itibariyle çok fena bir dolu dolu ve yağmur var. Kar, doluyla karışık. Böyle bir yağmuru Allah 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 Allah. Çok ürkütücü gerçekten. Allah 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 Allah. Böyle bir yağmur. Allah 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 Allah. Oo. Anam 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 Allah'ım. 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 Böyle bir yağmuru ben daha önce hiç görmedim. Allah afatsız versin inşallah. Rabbim korusun bizi. Şu an inanılmayacak derecede bir yağmur yağıyor. İnanılmayacak derecede. Havada hiçbir şey yoktu. Dolu yağış. Dolu da yağıyor. Araba zorla gidiyor tarladan. beş dakika olmadı bak, arabayı evden alıp gelmem beş dakika geçmedi. Of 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 Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Ama böyle bir yağmuru ben hayatımda ilk defa görüyorum. Kamera falan da ıslandı da şöyle sileyim. Of. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu yağmuru bilmiyorum görebiliyorsunuz mu ama böyle bir şey yok. Ben ilk defa görüyorum. otuz yaşındayım. Bu şekilde bir yağmuru ben ilk defa görüyorum. Sanki üstümüzden kovayı bırak helikopterle boşaltıyorlar yağmuru.
Anam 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 anam, Allah'ım afatsız versin ya Rabbim. Şu an böyle bir dolu attı ve durdu. Böyle bir yağmur. Yola, yoldan ne kadar belli oluyor ya. Rüzgar, aşırı bir rüzgar. Allah'ım. Ben pompayı kapatmaya geldim de zaten elektrikleri kesmişler herhalde bizim bölgenin. Ya da rüzgardan bir kablo kopmuş olabilir, bir şey kopmuş olabilir. Allah'ım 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 Allah'ım. Çok Allah inşallah doluya çevirmez. İnce ince attı ama böyle çok kuvvetli bir rüzgar. Gerçekten göz önünü göremiyorsun şu an yani. Daha karşımız daha daha gözükmüyor. Daha gözükmüyor daha. Böyle bir yağmur ben ilk defa gördüm hayatımda. Bak tarlalar beş dakika demedi, her yer sırılsıklam. Bütün tarlalar su doldu. Anam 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 anam. Ya yani böyle biraz şaşırmış gibi oluyorum ama yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Bütün kimse görmemiştir yani, böyle bir şey olamaz abi ya. Allah'ım afatsız versin Rabbim ya. Çok bakar mısınız? beş dakika demedi ya. beş dakika olmadı daha. Yollardaki suya bak, yollardaki suya. Bu anı paylaşmamız lazım. Kamerayı da çıkaralım. Of of of. Ben böyle hayatımda böyle bir şey görmedim, böyle bir şeye şahit olmadım resmen. Allah'ın bereketini afatsız versin inşallah. Çok anam borular uçmuş bizim borular. Borular bile uçmuş. Arabayı şuraya bırakayım da.
Allah korusun ya Rabbim. Allah'ım böyle bir şey yok. Allah'ım böyle bir Amerika Amerika'daki şeyler gibi aynı. Şuraya bak. Nasıl akıyor ya yağ. Kaçıyorum. Arkadaşlar böyle bir durum var. Umarım inşallah bir hasar, bir zarar olmaz. Gerçekten çok ürkütücü. Çok deli bir fırtına var dışarıda. Şöyle kamerayı da siliyorum. Deli bir fırtına var dışarıda. Of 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 of. Arkadaşlar hepinize iyi seyirler.